Herkese merhaba, yeni video ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Böyle biraz ev işim vardı, günlük ev işlerim. Bunu da vloglayayım istedim ve hemen videomu başlatmak istedim. Kahvaltı yaptık arkadaşlar, daha mutfağı toparlamadım. Eşim az önce Ebrar'ı okula götürdü. Ben de dedim madem öyle sen okula götürüyorsun, ben de evin işlerini halledeyim. O arada da bir video başlatayım istedim. Biliyorsunuz bundan önceki videom ev turu videosuydu. Çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Yani kiracıyız arkadaşlar. İnşallah bir gün hayırlısıyla, hayırlı bir zamanda bana işte ve tüm kiracılara Allah gönlündeki hayırlı olan evi nasip eder. Böyle şimdi lafı çok uzatmadan hızlı bir şekilde ev işlerine başlayayım istiyorum. Mutfağımın halini görüyorsunuz. Daha mutfak masasını bile toparlamadım. Yani kahvaltı masasını. Şimdi onları da bir halledeyim. Böyle hızlandırılmış bir şekilde sizler de izleyin. Bayağıdır böyle bir video çekmiyordum. Çekemiyordum. Tripodum olmadığı için. Tripodu aldığıma göre artık bu tarz videolarda inşallah fırsat buldukça gelir diye düşünüyorum. Evin işlerini hallettikten sonra hızlı bir şekilde ders başına geçmem gerekiyor. Sınavıma bir hafta falan kaldı. Bir hafta 10 gün kadar kaldı. Yani yetiştirmeye çalışıyorum. Hem anne olmak, hem ev hanımı olmak, hem öğrenci olmak çok zor. Çok zorlanıyorum. Bazen çok yoruluyorum. Belki yüz ifademden anlıyorsunuzdur. Buraları çok yansıtmasam da gerçekten çok fazla yoruluyorum. Neyse, lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde evin işlerine hızlıca başlayalım.
Ben mutfağımı toparladım. Bulaşık makinesine yerleştirilecekleri yerleştirdim. Gerisini elde yıkadım. Burayı da düzelteyim hemen. Şimdi her tarafı bir süpüreceğim. Sadece süpürüp bırakacağım yani. Böyle. Ay bugün hava çok güzel ya. Neyse bugün çekmedim buraya. Hava çok güzel ama yine de çok soğuk. Keskin bir soğuk var yani. Tabiri caizse. Bu şekilde hadi bakalım. Buraya hiç karışmayacağım çünkü ders çalıştığımda <laughs> telefonumun şarjı falan bitiyor. Bu kabloları üçlü prizle falan işte telefonumu şarja takıyorum. O yüzden bunlar sürekli burada kalıyorlar. Bu şekilde şimdi hızlı bir şekilde evi süpürmeye başlayayım. Evimin işini halledeyim. Sonra bu çiçeklerimin yerlerini değiştirmem gerekiyor. Bir de dün komşumdan çiçek almıştım. İnşallah olursa bugün ekerim. Bugün olmasa başka bir güne ekerim. Öyle. Yani evde çok bir iş yok. Böyle ufak tefek birazcık dağınıklık var. Biraz döküntü var. Onun dışında çok bir şey yok. Hadi bakalım hızlı bir şekilde buraları bir toparlamaya başlayalım.
Kenara kaldırdım. Yarın Ebrar'ın okuma bayramı var. Öğretmenimiz benden kurabiye istedi, tuzlu kurabiye. Şimdi ben de tuzlu kurabiye yapıyorum. Daha önce yaptığım bir kurabiye tarifi olduğu için hani paylaşmışım sanırım, tam hatırlamıyorum ama yine de tarifini buraya eklerim unutmazsam. Unutursam da yorumlarda bana yazıp hatırlatabilirsiniz. Şöyle malzemelerini ekledim. Biraz fazla yapacağım. Hem eve de kalsın, komşularıma falan da vermek istiyorum. Bakacağım artık <laughs> sayısına göre. Yani malzemelerini iki kat yapmaya çalıştım. Şimdi unu da ekleyip hamurumu bir güzel yoğurayım. Ondan sonra hani dedim ders çalışmaya gitmeden önce hamur işlerini bir halledeyim, sonra dersimi çalışayım. Bunlar böyle kenarda biraz beklesinler. Ondan sonra yani dersimi biraz çalışıp sonrasında yapacağım. Bu şekilde o zaman ben hızlıca hamurumu yoğurayım. Sonrasında da dersin başında tekrar görüşelim. Şimdi ben dersimin başına geçiyorum arkadaşlar. Dün akşam dersimi dinlemiştim canlı dersten ama notlarını alamadım. Ay şu taraftaydı ya, bulamadım bir. Şimdi onun notlarını alacağım. Şuradan başlayayım. Bunun notlarını alamamıştım. Bunları halledeyim. Ondan sonra da yemek yapmaya geçerim inşallah. Bugün çok yoruldum. Hem ev işi hem böyle <laughs> bir yandan da işte hamur işiyle uğraşıyorum. Bir yandan da ders. Gerçekten yoruldum. Anca böyle bir 5-10 dakika kadar kahve molası verdim. Öyle. Onun dışında hep böyle yoğun geçiyor. Böyle koşturmalı geçiyor. Neyse ben hızlı bir şekilde şu ders notlarını alayım. Ondan sonra bakın şöyle işaretlemiştim. Bu şekilde. Ondan sonra tekrardan sizinle görüşelim inşallah. Şimdi ben hamurumu yoğurmuştum biliyorsunuz. Söylemiştim zaten. Şimdi o mayalandı. Bakın göstereyim. Mayalandı. Burada da iç harcını hazırladım. Bir kısmını da belki sucuklu falan yapabilirim. Bakacağım duruma göre yani. Kıymanın ve <laughs> hamurun durumuna göre ayarlayacağım. Böyle mini pideler yapacağım. Minik minik. Bu şekilde yapmayı planlıyorum. Yapılış aşamasını çekmeyeceğim. Hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Hemen yapayım çünkü çocuklar da çok acıktılar. Hızlı bir şekilde yemeği fırına vereyim. Ondan sonra da yemeğimizi yeriz inşallah.
Bir tepsi çıktı arkadaşlar. Şöyle. Bir de tekrar fırına <laughs> bir borcam daha attım. Harika piştiler yani. Çok lezzetli görünüyor. Biz de çok acıktık. Hemen yemeklerimizi yiyelim. Ondan sonra yine sizinle tekrar görüşelim. Kızımın okuma bayramı için kurabiyelerimi yaptım. Onun öncesinde yemeğimi yaptım. Pide yapmıştım. Onu da sizinle paylaştım. Yemekten sonra hemen kurabiyeleri de pişirdim. 3 tepsi kurabiye çıktı. Bayağı bir bol malzemeli yapmışım yani. Malzemesi bayağı bir olmuş. Bir kısmını şöyle kare şeklinde kestim. Bir kısmını yuvarlak yaptım. Böyle sanırım bir tepsi falan yeter diye düşünüyorum. Yine hani fazla fazla koyarım diye tahmin ediyorum. Bir bakacağım. Öğretmenimizle bir görüşeyim. Ona göre ayarlarım artık. Böyle kurabiyeleri de bu şekilde pişirdim. İnşallah beğenirler. Arkadaşlar geldik yine bir videonun sonuna daha. Bu videoyu da artık burada noktalayayım istiyorum. Gün sonunda artık hatta ikinci gününe geçtim artık. Şu an saatlerimiz 1:30. Ben biraz ders çalıştım. Sonrasında kalkıp mutfağımı da toparladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Artık videomu da sonlandırayım istedim. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz abone olarak, videoyu beğenerek, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.